ExploreNet internet faturalarını nasıl ödeyeceğinizi açıklıyoruz. İlk olarak ExploreNet mobil uygulamasını indirmeniz veya web sitesi üzerinden online işlemlere giriş yapmanız gerekmektedir. Eğer şifrenizi almadıysanız tek şifreyle giriş yap seçeneğini tıklayıp telefon numaranızı girerek SMS'in gelmesini bekleyin.
ExploreNet, hız ve kalite burada. Her an yanınızda, destek her zaman.
SMS'te gelen kodla giriş yapabilirsiniz.
Biz ExploreNet'le
Eğer ödenmemiş faturanız varsa ana sayfa üzerinde görebilirsiniz. Ödenmemiş fatura kısmına tıklayın ve ödeme bekleyen fatura bilgilerinizle karşılaşacaksınız. Öde seçeneğine basarak güvenli ödeme ekranına geçin. Kart bilgilerinizi girerek dilerseniz kartınızı kaydedebilir ve otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Güvenlik aşaması tamamlandıktan sonra faturanızı ödemiş olacaksınız. İşte bu kadar basit.
Geniş çözümler ExploreNet'le her şey net ve kolay. ExploreNet.